Fatih'in mirası yüreklerinde, fethin o sancağı hep ellerinde. Fatih'in mirası yüreklerinde, fethin o sancağı hep ellerinde. Allah'ın yardımı elbet bizimle. Doğuyor bir güneş, oluyor sabah. Kutlu
Bütün kardeşlerimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Yeniden Refah Partimizin bugün üçüncü kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Üçüncü yılımızda seksen bir ilde, dokuz yüz yirmi iki ilçede on binlerce teşkilat mensubumuzla, üç yüz bin üyemizle ve milyonlarca sevenimizle beraber iktidara doğru emin adımlarla yürüyoruz. Bu kutlu günümüzde, bu mutlu günümüzde aziz milletimizin kıymetli evlatlarını hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Bir görüşe davet ediyoruz. Gelin hep beraber çalışalım.
Üçüncü yılımızın evet iktidara giden yıl olmasını temenni ediyorum. İnşallah biz hazırız. Yollar, dağlar, şehirler bizi beklesin.
Tayyip bu üsluplardan bu insan bu insanlarımız artık bıktılar, yoruldular. Kendinden, özünden bir, tarihinden bir lider arıyorlar.
Ve en kısa zamanda da yeniden refahın iktidar olup hem Türkiye'mizde hem dünyada yeniden hakkın ve adaletin hakim olmasının mümkün olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ki hocamızın, rahmetli Erbakan hocamızın e, bırakmış olduğu o tohumların hiçbir zaman e, kurumadığı, hiçbir zaman çürümeden daha da çok dağlar gibi de büyüdüğü, yeşerdiği bu güzel atmosferi işte siz de bizimle beraber.
Elhamdülillah üç yıl geçti dolu dolu. Biz durmadan, yorulmadan gençlik kolları olarak çalıştık. İnşallah bundan sonra da daha verimli şekilde istikamet üzere bir gençliği inşa etmek için var gücümüzle çalışacağız.
Üçüncü yılımız milletimiz için hayırlı olsun. Üçüncü yılımız İslam alemi ve insanlık için hayırlı olsun diyor.
Yeniden refah. Doğuyor bir güneş, oluyor sabah. Kutlu sevda erleri, yeniden refah.